Oltasını alıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını alıyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç, oltasını alıyor. Kırmızı balık yeme, sakın yeme yeme. Kırmızı balık kaç kaç kaç, oltasını alıyor. Kırmızı balık kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını alıyor.
Melek yüzlü şeytan.
Oltasını alıyor. Kırmızı balık yeme.
Bize birazcık izin verir misiniz? <clears throat> Nedim beni Cemre gönderdi. Biz bir plan yaptık seni kurtarmak için. Bak. Bak bu heykelin içinde hiç kimsenin bulamayacağı küçük gizli bir kamera var. Bu her şeyi kaydedecek. Sana yaptıkları her şeyi. Seni kurtaracağız Nedim. Artık hepsi bitiyor Nedim. Yani bana ne olur bilmiyorum ama sen kurtulacaksın.
Seher Hanım.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun.
İşimin başında. Doğru düzgün bir yer. Temiz pak. Çocuklar da var işte. Kızın barda pavyonda olduğundan daha emin ellerde. Ben kimsenin ekmeğiyle oynamadım Seher Hanım. Allah göstermesin oynamam da. Sen şimdi benim öyle soframda çeşit çeşit somun somun ekmek görüyorsun ya. Ama ben bir dilim kuru ekmeğe muhtaç olduğum günleri unutmadım. Allah da unutturmasın. Unutursam ben o bir dilim kuru ekmeğe muhtaç bıraksın beni.
Agah Bey ben.
Senin kızın edebini bozmaz, yerini bilir, yerime yurduma ilişmezse bizden yana senin kızına bir zarar gelmez. Dokunan da olmaz. Dokunanın da elini ayağını kırarım. Bunu da böyle bil.
Çok şükür.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Belki de öylesine çaresizce aşık olmuşumdur ki Cemre'ye. Onu görmeden, onu duymadan nefes alamıyorumdur artık.
Yok, yüzerim derede.
Biraz mola vereceğiz.
Kendine gel salak herif.
Kaçmak için mi geldin?
Öyle acımasız bir aşktır ki bu. Belki kendi canımı kurtarmak için kaçıyorumdur Cemre'den.
Bunu uzun zamandır yapmıyorduk. Eve kapan kapan nereye kadar? Arada böyle ufak kaçamaklar yapmak gerekli. Hele ucunda büyük bir sürpriz varsa.
Hadi lütfen bize istediğimizi versin. Boş.
Dünden beri kayıptı bu. Bir dakika ya, çok saçma.
Saçma olan benim. Benim sana yine güvenmiş olmam. Bu her şeyden saçma.
Cemre, ben burada ne oluyor anlamıyorum. Bir saniye.
Dert etme. Ben anlıyorum. Ben seni çok iyi anlıyorum. Yine korktun. Yine cesaret edemedin. Yine oynadın. Sende bir değişiklik yok. Sen en iyi yaptığın şeyi yaptın. Seni değil. Kendimi anlayamıyorum. Seni anlıyorum da ben kendimi anlayamıyorum.
Cemre.
Bir insan aynı yerden kaç kez vurulur anlayamıyorum. Ateşe bir kez dokunursun elin yanar. Bir daha dokunmazsın. Ben bile bile aynı yerden, aynı ateşle niye kendimi yakıyorum? Ben gerçekten anlamıyorum.
Cemre!
İyi misin? Neyin var?
Başım ağrıyor. Birazdan geçer. Çocuklar nerede?
Arka bahçedeler, ziyaretçiler geldi. Hediyelerini açıyorlar, bir bak istersen.
Hiç tavsiye etmem. 50 metre. 50 metreden fazla yaklaşamazsın. Birkaç adım daha atarsan ona değil, cezaevine gidersin. O zavallı da dile gelse aynı şeyi söyleyecek.